Zeynep abla.
Elif'im, kuzucuğum benim. Nasılmış bakayım benim bir tane?
Annem ne zaman gelecek Zeynep abla?
Birazdan canım. Sabret, az kaldı. Hazırlanıyor şimdi.
Yaşasın. Onu çok özledim. Annem artık buraya geri dönmeyecek, değil mi?
Hiç dönmeyecek. Merak etme sen. Bundan sonra hep birlikte olacağız.
Hep bizimle mi olacak? Yaşasın! Yaşasın! Artık annemle olacağım. O hiç gitmeyecek. Hep yanımda olacak. Yaşasın! Zeynep abla, annem ne zaman gelecek?
Az kaldı canım. Birazcık daha sabret. Bir aksilik çıkmaz değil mi?
Merak etme, bir şey olmaz.
Vallahi kalbim yerinden çıkacak şimdi.
Of ya, birazdan olmadı mı daha? Bu saatleri kim yaptıysa çok yavaş yapmış.
Elif'im.
Anneciğim! Anne.
Yavrum.
Annem.
Kızım benim. Bir tanem.
Anneciğim bir daha hiç gitmeyeceksin, değil mi?
Gitmeyeceğim kızım. Bir daha hiç gitmeyeceğim.
<laughs> <laughs>
Hasret bitti artık Melek abla.
Çok şükür.
Hava soğuk. Hadi gidelim artık.